Ay burcu balık olan kişiler, duygusal dünyalarında son derece hassas, empatik ve sezgisel bir yapıya sahiptirler. Ay, astrolojide duygularımızı, içgüdülerimizi, bilinçaltımızı ve güvenlik ihtiyacımızı temsil eder. Balık burcunun değişken ve su elementi doğasıyla birleştiğinde, bu özellikler kişinin duygusal ifade biçiminde çok belirginleşir. Olumlu özellikler. bir. Empatik ve merhametli. Başkalarının duygularını derinden hissederler ve onlara karşı büyük bir merhamet duyarlar. Yardımsever ve fedakardırlar, başkalarının acılarına kayıtsız kalamazlar. iki. Sezgisel ve duyarlı. Çok güçlü sezgilere sahiptirler ve olayların altında yatan enerjileri kolayca algılarlar. Duyarlı yapıları sayesinde çevrelerindeki atmosferden ve insanlardan kolayca etkilenirler. üç. Hayalperest ve yaratıcı. Zengin bir hayal gücüne ve sanatsal yeteneklere sahiptirler. Duygularını sanat, müzik, şiir gibi yaratıcı yollarla ifade etmekten hoşlanırlar. dört. Romantik ve şefkatli. Aşk ve ilişkilerde derin bir romantizm ararlar. Sevdiklerine karşı son derece şefkatli, anlayışlı ve vericidirler. beş. Spiritüel ve mistisizme açık. Maddi dünyanın ötesinde bir anlam arayışındadırlar. Spiritüel konulara, mistisizme ve ruhsal gelişime ilgi duyarlar. altı. Hoşgörülü ve kabul edici. Geniş bir hoşgörüye sahiptirler ve insanları olduğu gibi kabul etme eğilimindedirler. Yargılayıcı değillerdir. Zorlayıcı özellikler. Duygusal olarak o kadar hassastırlar ki, en ufak bir olumsuzluktan bile derinden etkilenebilirler. Kolayca incinebilir ve kendilerini kurban gibi hissedebilirler, hayal dünyalarına sığınma ve gerçeklerin acımasızlığından kaçma eğilimindedirler. Bu durum, pasifliğe, kararsızlığa veya bağımlılıklara yol açabilir, zaman zaman kendilerini olayların kurbanı gibi görebilirler. Sorumluluk almaktan kaçınabilir ve başkalarının kendileri için çözüm bulmasını bekleyebilirler, net sınırlar çizmekte zorlanırlar ve kararsız olabilirler. Duygusal dünyalarındaki belirsizlik, dışarıdan anlaşılması zor görünmelerine neden olabilir, başkalarının duygularını ve enerjilerini kolayca emerler. Bu durum, enerjilerinin düşmesine veya kendilerine ait olmayan yükleri taşımalarına neden olabilir, duygusal olarak kolay dağılabilirler ve planlı, disiplinli hareket etmekte zorlanabilirler.
İlk bilgiler. İlişkiler. Derin, ruhsal ve duygusal bağ kurabildikleri ilişkiler ararlar. Partnerlerinden şefkat, anlayış ve koşulsuz sevgi beklerler. Fedakar olmaları, bazen istismar edilmelerine yol açabilir. Meslekler. Sanat, müzik, şiir, dans, psikoloji, şifa, sosyal hizmetler, dini veya spiritüel alanlar, hemşirelik gibi empati ve yaratıcılık gerektiren mesleklerde başarılı olabilirler. Başkalarına yardım edebilecekleri veya hayal güçlerini kullanabilecekleri işler onlara göredir. Sağlık. Ayaklar, lenfatik sistem ve bağışıklık sistemi ay balığın hassas noktaları olabilir. Duygusal stres, fiziksel sağlıklarını ve bağışıklık sistemlerini zayıflatabilir.